Merhabalar. Bugün de Adem hocamızın hazırlamış olduğu çokgenler testi ile sizlerin karşısındayım. Ee, çokgenleri test üzerinden tekrar etmek istedim sizlerle. Hemen başlayalım isterseniz. Çokgen neydi? Neye çokgen diyorduk? Önce bunu bir kararlaştıralım. Çokgen en az üç kenarı olan, tabii ki üçten fazla da olabilir. En az üç tane kenarı olan kapalı şekillere çokgen diyoruz. Eğer üç kenardan oluşuyorsa üçgen, dört kenardan oluşuyorsa dörtgen, beş kenardan oluşuyorsa beşgen şeklinde çoğaltabiliriz. Ama üç tane kenar uzunluğumun olması lazım. Mesela, mesela şu şekilde bir tane üçgen oluşturabilirim. Ne diyoruz şunlara? Kenar uzunluğu diyoruz. bir, iki, üç. üç tane kenarımız var. O zaman buna üçgen diyoruz. Bu şekilde de yazabilirsiniz ya da üçgen diyebiliriz. Dört kenar olsaydı bunun, dört kenardan oluştuğu için dörtgen diyecektik. Beş tane kenarı olsaydı beşgen diyecektik. Bu şekilde devam ettirebilirsiniz. Peki, çokgenin şu iç kısmında şuralarda oluşan yerlere iç açı diyoruz. Bunu birazcık daha büyük çizeyim isterseniz. Şu şekilde. Bu şekilde çizdiğimizde. Şurası, şurası ve şurası. Buralara iç açı deriz. Şuralara isim verelim isterseniz A, B, C olarak. A köşesi, B köşesi, C köşesi. Yani buralarda benim köşelerimdir. Bu şekilde adlandırılıyor. Eğer şurayı şu şekilde uzatırsam, biz doğru açı diye bir şey öğrenmiştik. Şu şekilde. Buranın toplamı yüz seksen derece. E burası iç açıydı. Şeklin içinde olduğu için iç açı. E burası da o zaman ne olacak? Şeklin dışında olduğu için dış açı olacak. Bu bilgileri birazcık anımsadık. Soru geldikçe yine tekrar bilgilerimizi anımsamış olacağız. Hemen silelim ve sorumuza başlayalım. Evet, sorumuzda ne diyor? Aşağıdaki nesnelerden hangisi bir çokgen örneği olamaz diyor. Bakalım. Çokgen olması için ne olması gerekiyordu? Kenarlarının olması gerekiyordu ve kapalı bir şekil olması gerekiyor. E, A, B, C, D şıklarına bakarsak hepsi aslında kapalı birer şekil. Ama o zaman ne yapıyoruz? Diğer öncülümüze bakıyoruz. Yani kenar uzunluğu var mı yok mu? E baktığımızda şanlı Türk bayrağımızı koymuşlar A şıkkına. E, kenar uzunluklarımız var mı? Bakın bunların her birisi bir kenardır. Dört kenarı var. O zaman dörtgen diyebiliriz.
Ya da iki kısa kenar, iki uzun kenar olduğu için özel bir dörtgendir. İsmi dikdörtgen diye geçer. Burası nedir? C'ye bir tane trafik levhası koymuşlar. Üç tane kenarı var. Bir üçgen örneği. Buraya bir tane Spider-Man'li uçurtma koymuşlar. Altı tane kenarı var. O zaman altıgene bir örnek olabilir. Ama burada bir tane neyimiz var? Dairemiz var. Bu bir çokgen değildir. O yüzden cevabımız Bursa. Devam edelim. Ne diyor sorumuzda? Aşağıdakilerden hangisi bütün çokgenlerde bulunmaz? Bakalım. Kenar. Zaten nedir kenar? Çokgenin olmazsa olmaz bir özelliğidir. Kenarı olacak ki buna çokgen diyebilelim. O yüzden bu gitti. İç açıya bakalım. Hemen bir tane şekil çizelim isterseniz. Şeklimize göre değerlendirelim. Böyle bir tane üçgen koyduk. İç açı neydi? Üçgenin içinde olan şu köşelerde oluşan şu açılara iç açı diyoruz. O zaman iç açı da her üçgende nedir? Pardon, her çokgende nedir? Bulunması gereken bir özellik. Köşeye bakalım. E, kenarları birleştiren şu kısımlara ne diyoruz? Köşe diyoruz. O zaman köşede her çokgende vardır. Peki köşegen var mıdır her çokgende? Köşegen nedir? Bir köşeden karşı köşeye çizebileceğimiz doğru parçalarıdır. Mesela şöyle bir tane çizdim diyelim. Bir tane doğru alalım. Şimdi bu köşeden karşısındaki karşısındaki şu köşeye çizdiğim şu doğru parçası benim köşegenim oluyor. Bu köşeden şuraya çizdiğim doğru parçası bir köşegen oluyor. Ama bunu her çokgende sağlayabilir miyiz? Bakalım üçgende yapabilir miyiz bunu? Bu köşeden bu köşeye çizebilir miyim? Şuraya A diyelim, şuraya B, şuraya da C. A'dan alıp nereye çizebilirim? B'ye. Ama B'ye gittiğimde neyi oluşturmuş oluyorum? A B kenarını oluşturmuş oluyorum. Bir köşegen oluşmaz. A'dan C'ye çizebilirim. Ama ne oluşturuyorum? A C kenarını oluşturuyorum. Bu bir köşegen değildir. O zaman üçgenlerde ben köşegen oluşturamıyorsam cevabım ne olmuş oluyor o zaman? Ceyhan. Her çokgende köşegen bulunmaz.
O zaman devam edelim şimdi bir sonraki sorumuzla. Gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda bize ne diyor? Yanda verilen beşgen üzerinde çizilen doğru parçalarından hangileri köşegendir? Tekrar ediyorum, köşegen neydi? Bir köşeden diğer köşeye çizilebilen doğru parçaları. O zaman bakalım, şıklardan gidelim. A C doğru parçasıyla B E doğru parçası. A C doğru parçam şurası. Bu bir köşegendir. B E doğru parçası B E. Şurası da yine bir köşegendir. O zaman bu sağlar. Cevabı buldum aslında ama yine de ne yapmam gerekiyor? Diğer şıkları da kontrol etmemiz lazım. B C doğru parçası. B'den C'ye. B C bir köşegen midir? Değildir. Bir kenardır. O zaman B'ye gitti. E D ile A C'ye bakalım. E D nedir? Bir kenardır. Bu da gitti. A F ve A G'ye bakalım. A F. A F bir köşegen belirtir mi? A köşe ama F bir köşe mi? Değil. C D doğru üssü üzerinde bir noktadır bu. O yüzden A F'ye ben köşegen diyemem. O zaman cevabımız Adana. Dördüncü sorumuzdan devam edelim. Ne diyor bize dördüncü sorumuzda? İç açıları K, L, M ve N olan çokgen aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. E, iç açıları K açısı, L açısı, M açısı ve N açısı ise çocuklar kaç tane bunun iç açısı var? dört tane. E fark ederseniz kaç tane köşe varsa o kadar açımız yok muydu bizim? O zaman dört tane iç açım varsa bu dört köşelidir. Bakalım kaç tane köşemiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. A gitti. bir, iki, üç, dört, beş. B de gitti. D'ye bakalım. bir, iki, üç. Bu da gitti. bir, iki, üç, dört. Bana dört tane iç açı lazımdı. Bunun için dört köşe lazımdı. dört köşemiz de C şıkkında mevcut. beşe bakalım. Bir karenin kenar sayısı ile köşegen sayısının toplamı kaçtır? Bir kare diyor. O zaman ne yapalım? Bir tane kareyi çizelim. Burası birazcık yamuk oldu. Güzel çizmek adına siliyorum.
Yine uygulamamızdan yardım alalım çocuklar. Şöyle. Şimdi bakalım kenar sayısı. E, karenin kaç kenarı var? bir, iki, üç, dört. Kenar sayımız dört. Köşegen sayısını soruyor bize. E, ne yapıyoruz köşegende? Bir köşeden diğerine çiziyorum. O zaman bu köşeden şuraya çizebilirim. Ya da bu köşeden şuraya çizebilirim. Yani kaç tane köşegen çizmiş oluyorum? iki. dört ile ikiyi topladığımda cevabımız o zaman altı olarak karşımıza çıkıyor. O zaman beşinci sorumuzun cevabı da ne olmuş oluyor arkadaşlar? altı. Devam edelim sıradaki sorumuza. Geçelim. Emine yukarıda verilen dikdörtgen şeklindeki kartonun gösteren yerlerden kesmiştir. Aşağıdakilerden hangisi Emine'nin elde edeceği parçalardan biri değildir? Üç tane makas darbesiyle bu şekli oluşturmuş. Şimdi bakarsak çocuklar. bir, iki, üç. Burada ne oluştu? Üçgen. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada ne oluştu? Altıgen. Burada yine bir, iki, üç. Üçgen. Burada bir, iki, üç, dört. Dörtgen. bir, iki, üç. Burada da yine ne oluştu? Üçgen. Biri değildir diyor. Baktığımızda dörtgen var mı? Var. Üçgen var mı? Var. Altıgen var mı? Var. Olmayan nedir o zaman gençler? Beşgen. Yani Ceyhan. Hemen yedinci sorumuza geçiyoruz. Aşağıda verilen çokgenlerden hangisinin bir kenarın uzunluğunun verilmesi çevresini bulmamız için yeterli değildir? Kare. Kare neydi? Özel bir dörtgendi. Nedir karenin özelliği? Dört kenarı var. Dört kenar uzunluğunun da eşit olması. E o zaman bir kenarı veriliyorsa ben diğer dört kenarın da aynı uzunlukta olduğunu biliyorum. O zaman bunun çevresini bulabilirim. Eşkenar üçgen. Neydi eşkenar üçgen? Üç kenarında eşit olması. Ben bir kenar uzunluğunu biliyorsam o zaman diğer iki kenarın uzunluğunun da aynı olduğunu biliyorum ve çevreyi de bulabilirim.
Düzgün ongen. Ongeni biliyorum ama düzgün ongen neydi? Eğer bize sadece ongen diyorsa bu ne demek? E, kenar uzunlukları birbirinden farklı olabilir. Ama düzgün ongen diyorsa bu ne demek? Tüm kenar uzunluklarının aynı olması demek. Yani bir parçası, bir doğru parçası onsa diğer dokuz doğru parçasının da on olması lazım. O yüzden bunda da çevreyi buluruz. Ama dikdörtgen nedir? İki kısa kenarı, iki uzun kenarı vardır dikdörtgenin. Yani tüm kenar uzunlukları eşit değildir. O yüzden bana sadece bir tanesini verdiğinde ben bunun çevresini bulamam. Cevabımız Bursa. Bakalım diğer sorumuza. Yukarıdaki geometri tahtasında çivilere takılmış lastik bu çivilerden çıkarılmadan çekilerek B, D, F ve E çivilerine takılıyor. Oluşan çokgen kaç kenarlı olur diyor. Oluşturalım. Şimdi önce ne yapıyoruz? B'ye götürüyoruz. Şu köşeden lastiği çektim buraya. B'den D'ye götürüyoruz. O zaman şu şekilde. D'den F'ye götürüyorum. F'den E'ye götürüyorum. E'den tekrar diğer uçla birleştiriyorum. Şimdi bakarsak kaç kenarlı olduğunu kenar uzunluklarını sayarak bulacağım. Şurada ne oluştu bir tane? Bir kenar oluştu. O zaman burası bir. D F iki, F E üç, E'den şuraya kadar olan kısım dört, şu yeşil kısım beş. O zaman kaç kenarlı oluyor bu şeklimiz? beş kenarlı olmuş oluyor. Devam edelim. E, cevabın silinmesinin amacı çocuklar farklı bir uygulama kullandığım için şekilleri çizerken ondan ötürü uygulamayı kapattığım an e, cevapta ya da o uygulamayla yazdığım yazılar silinmiş oluyor. Ondan dolayı. Şimdi bakalım. Yandaki çokgenin köşe sayısı kaçtır diyor bize. Kaç tanedir köşesi? Köşe demek neydi? Şuradaki iki tane doğru parçasının birleştiği noktalar köşedir. Burası bir köşe, burası bir köşe, burası, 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 burası ve burası. Birer köşe. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane köşe sayımız vardır.
Devam edelim onuncu sorumuzla. Ne diyor bize onuncu soruda? Beş arkadaş şekildeki masanın köşelerinde aşağıdaki gibi oturmaktadır. Ada, Arif, Ali, Ayça, Asya. Arif kutudaki iplerin her birinin birer ucundan kendisi tutarak arkadaşlarından Ada'nın siyah olan ipin diğer ucunu. Şimdi şöyle düşünelim. Arif'in elinde o zaman şu ipler var. Bu iplerden arkadaşlarına veriyor. Arif Ada'ya siyah ipin ucunu vermiş oluyor. O zaman şu ip siyah mı? Ali'nin sarı olan ipin diğer ucunu tutuyor. Ali, o zaman şuradan çizdiğimde bu sarı. Asya pembeyi tutacakmış. Arif'ten Asya'ya o zaman ipi uzatırsam şurası pembe. Ayça'ya da ne kalmış? Yeşil. Burası da yeşil. İsterseniz şuraya siyahı da yazayım. Peki soruda bizden ne istiyor? Buna göre bu masanın iç bölgesinde kaç tane üçgen oluşur diyor. E bakalım gençler. Şurası bir üçgen. O zaman bir. Şurası bir üçgen. iki. Şurası bir üçgen. üç. O zaman kaç tane üçgenim oluşmuş oluyor? üç tane. Devam edelim. Şimdi gelelim sorumuza. Bu sorumuz da yine güzel bir sorudur. Ne diyor bize soruda? Yukarıda verilen düzgün altıgende. Düzgün altıgen neydi? Çokgeni oluşturan tüm kenar uzunluklarının eşit olması. O zaman ben şu şekilde hepsine aynı sembolü koyarsam bu ne demek oluyordu? Tüm kenarların eşit olduğunu gösterir. Peki çocuklar, biraz önce yukarıda da söylemiştim. İlk sorudaydı yanılmıyorsam. Şu oluşan doğru açı kaç dereceydi? yüz seksen. altmış buradaysa buraya ne kalır? yüz seksenden altmışı çıkartırız. yüz yirmi derece kalır. O zaman şurası da yüz yirmi derece. Peki bu düzgün altıgenlerde ya da düzgün çokgenlerde tüm kenar uzunlukları eşit olduğu için aslında ne olmuş oluyor? Tüm iç açılarında eşit olmuş olması gerekiyor. E o zaman ben aslında bu altıgenin yüz seksenden altmışı çıkartarak yüz yirmi derece buldum. Bu benim altıgenin iç açısı olmuş olmuyor mu? O zaman burası yüz yirmi derece ise ve tüm iç açılar düzgün çokgenlerde eşitse soru işaretimiz de nedir yine? yüz yirmi derece. Yani Ceyhan.
Bakalım diğer sorumuza. Bir üçgen verilmiş, bizden soru işaretini istiyor. Bulalım. Şurası tamamı kaç dereceydi çocuklar? Şuranın doğru açı olduğu için yüz seksen derece. yüz yirmi beş buradaysa yüz seksenden yüz yirmi beşi çıkartırsak ne kalır? elli beş. O zaman şuradaki iç açım elli beş derece. Şuraya bakalım. Şurası da yüz seksen derece. O zaman yüz seksenden yüz otuz ikiyi çıkartırsam buraya kaç derece kalır? kırk sekiz. O zaman şuradaki iç açım da kırk sekiz. Ee çocuklar, şimdi gelelim soru işaretini bulmaya. Üçgenin iç açıları toplamı kaç dereceydi? yüz seksen. O zaman ben ne yapacağım? elli beş ile kırk sekizi toplayıp yüz seksenden çıkaracağım. elli beş ile kırk sekizi toplayalım. Ne yapar toplam? yüz üç yapar. yüz seksenden de yüz üçü çıkartırsak ne kalır geriye? yetmiş yedi. O zaman soru işaretimiz yetmiş yedi derece. Hemen bakalım yukarıdaki diğer sorumuza. A B C'yi tablodan bulun ve sonuçlarını toplayın demiş. Üçgenin kenar sayısı. Kaç kenarı vardır üçgenin? bir, iki, üç. üç kenarı. Dikdörtgenin kaç, kaç tane köşesi vardır diyor. Köşegen sayısını soruyor bize. Pardon, köşe dedim. Köşegen. E bir şu köşeden şuraya çizerim. Bir de şu köşeden şuraya çizerim. Kaç tane köşegenim olmuş oluyor? İki tane. Bir tane de neyimiz var? iki, dört, altı, yedi. Yedigenimiz var. İç açı sayısını soruyor. Kaç tane iç açımız var? bir, iki, üç, dört, beş, altı sayısını soruyor bize. E kaç kenarlı? yedi kenarlı. O zaman benim yedi tane de neyim vardır? İç açı sayım vardır. O zaman B'yi de yedi olarak bulduk. E, A'mız üç, B'miz yedi, C'miz, pardon C yazdım. C'miz ikidir. O zaman yedi ile üçü topladım on, iki daha on iki. Cevabımız Denizli. Gelelim bir sonraki sorumuza. Güzel bir soruya benziyor. Bakalım ne diyecek bize. İsmail telefonuna koyduğu şifreyi girerken en solda bulunan basamaktaki sayıdan en sağda bulunan basamaktaki sayıya kadar Parmaklarını kaldırmadan doğru parçaları çizmektedir. İsmail şifreyi de girdiğinde bir üçgen şekli oluştuğuna göre telefonun şifresi aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Bakalım. birden ikiye, ikiden üçe, üçten altıya, altıdan sekize, sekizden dörde, dörtten tekrar bire. bir, iki, üç, dört, beş. Buradan beşgen oluşuyor. Üçgen değil. Hemen silelim. B'ye bakarsak üç, üçten altıya, altıdan dokuza, dokuzdan sekize, sekizden dörde, dörtten ikiye, ikiden üçe. bir, iki, üç, dört, beş. Buradan da beşgen oluştu. C'ye bakalım. Hemen yine şeklimizi temizleyelim arkadaşlar. Hemen bakalım. yediden beşe, yediden beşe, beşten üçe, üçten ikiye, ikiden bire, birden dörde, dörtten yediye. O zaman bir tane ne oluştu? Üçgen. Cevap Ceyhan. Hemen bakalım diğer sorumuza. on beş. Bir köşesinden çizilen köşegen sayısı beş olan düzgün çokgenin bir dış açısı kırk beş derece olduğuna göre iç açıları toplamı kaç derecedir? Şimdi bunu nasıl düşünüyoruz? Bir köşeden çizilebilecek köşegen sayısı kenar sayısının üç eksiğidir arkadaşlar. O zaman kenar sayısından kenar sayısından üç çıkardığımda bana köşegen sayısını yani beşi mi verecek? E peki çocuklar neyden üç çıkartırsam beş kalır? sekiz. O zaman benim kenar sayım sekiz mi? E o zaman benim sekiz kenarım varsa sekiz tane iç açım yok mudur? sekiz tane iç açım vardır. O zaman ben sekiz tane iç açım olduğunu biliyorum. İç açı. Şimdi iç açımızı bulalım. Bir dış açı kaç derece verilmiş bana soruda? kırk beş. Peki çocuklar, şurada belirttiğim üzere on ikinci soruya bakarsak iç açıyla dış açının toplamı ne oluşturuyor? yüz seksen derece. O zaman ben yüz seksenden kırk beş dereceyi çıkartırsam ne bulurum? İç açıyı bulmuş olurum. O zaman benim iç açım yüz otuz beş derece mi gelir?
E bir iç açı yüz otuz beş derece ise sekiz tane iç açıyı nasıl bulurum? yüz otuz beş ile sekizi çarparak. yüz otuz beş ile sekizi çarptığımda da bin seksen gelir. Yani cevabımız Ceyhan. Güzel bir soru. Gelelim on altıya. Yanda bütün kö-, köşegenleri verilen çokgen çizildiğinde aşağıdakilerden hangisi olur diyor. Bana burada çizilenler neymiş çocuklar? Köşegen. O zaman ben köşegenleri birleştirdiğimde, yani köşegenler sonuçta köşeden başlıyor ya. O yüzden köşeleri birleştirirsem ortaya çokgenim çıkar. K'dan P'ye çizdim. P'den N'ye çizdim. N'den M'ye çizdim. M'den L'ye ve K'dan L'yi oluşturmuş oluyorum. Peki ne oluştu burada? bir, iki, üç, dört, beş. beş kenarı olan bir çokgen. Yani cevabımız beşgen. Yedigenimizin